Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hangisini seçersek ceza versus güzel şeyler yapacağız. Bunların içinde hem üç tane kötü, üç tane de iyi bir şey var. altı tane tabağımız var. Ben Ufuk.
Ben Selim. Merhaba.
Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. O, abone gelirse bir dahaki videoda bir günlüğüne Slenderman olacağım. İnsanlar korkutacak.
Şimdi arkadaşlar bunların içinde ceza ve güzel şeyler var. Şimdi kim neyi seçerse o ya ceza ya güzel şey yapacak.
O zaman hadi başlayalım.
Önce kim seçiyor?
İlk sen seç.
Önce ben seçiyorum arkadaşlar. Mesela şunu seçeyim. Ha, bunu seçtim. Al oku ne var?
Bak. Bu şey hiçbir şey.
Arkadaşlar boş çıktı. Şansıma boş çıktı. Sıra Ufuk'ta. Şimdi bunu alalım. Şimdi şöyle koyduk. Şöyle biraz karıştıralım. Tamam. Seç Ufuk.
Arkadaşlar bunu seçtim.
Ne bakma.
Hı.
<laughs>
Bakmadım zaten.
İşkence çıktı arkadaşlar. Ufuk'a
Ayaklarıma sopayla vuracağım.
İşkence yapacağım şimdi Ufuk'a.
Ayaklarıma sopayla. Ay yok, ay, el, yumruk at bari.
Getir bana zopa. Arkadaşlar şimdi işkence olarak ayaklarına vuracağım.
<laughs> Dur bari çıkarma.
Çıkartmak.
Arkadaşlar.
Evet bir tane.
Arkadaşlar yandı.
Evet. Uf, elim kızardı arkadaşlar. Uf.
Arkadaşlar ayağım yandı.
Şimdi ben seçiyorum arkadaşlar. Ama kötü vurdum. Hissediyorum. <laughs>
Kendi el de acıdı. Sen el karıştırırken baktın.
Vallahi bakmadım. Ne bakayım? Şu, ben de şunu seçiyorum arkadaşlar.
Dur.
Acaba ne çıktı?
Hmm. Arkadaşlar su dökeceğim şapkanın üstünden.
Arkadaşlar kafama su dökecek. <laughs>
Bekle getiririm. Arkadaşlar getiriyorum.
Yandık. Kafama su dökecek arkadaşlar. Saçım da yok zaten. Neyse şapkamın üstüne döksün. Üç tane kaldı arkadaşlar. Acaba ne var içinde? Merak ettim. Haydi.
Arkadaşlar getirdim şöyle.
Al.
Döküyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar boynuma gitti.
Döktü arkadaşlar. Aa dondum. Kim seçerse gel seç.
Hmm, kaç tane seçtik biz?
Üç tane seçtik, üç tane kaldı.
Hmm.
Evet arkadaşlar seçti, bakalım neymiş. Limon.
Arkadaşlar limon yiyeceğim.
Evet arkadaşlar limon yiyecek. Hemen.
Arkadaşlar getiriyorum. Bir dakika.
Limon yiyecek. <laughs> Limon.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hepsini mi yiyeceğim ama?
Ye.
Hepsini.
Hadi ye.
Bir tane daha vardı, onu koymamış. Arkadaşlar şöyle. Aa,
<laughs> Ay ağzım kötü oldu. <laughs>
arkadaşlar.
Hayvan hepsini yedi arkadaşlar. <laughs> Bunu bardağın içine koyacağım onu. <laughs> İyi misin? Evet arkadaşlar iki tane kaldı.
Hmm, biliyorum.
Bakma içine ha. Ne olduğunu bilmişsen ki. Evet arkadaşlar.
Aa,
Hangi iki tane kaldı, hangisini seçeyim ki? Şunu seçeceğim arkadaşlar.
ne şanslısın ya.
Gazoz içeceğim arkadaşlar. Git getir.
Ne şans.
Çok şanslıyım arkadaşlar. Gazoz. Gazoz. Son bir tane kaldı Ufuk. Arkadaşlar bakalım Ufuk ne seçmiş. Arkadaşlar saçımı kestirdim. O yüzden şapka takıyorum, gösteremem. Haydi. Evet arkadaşlar gazozumuzu içeceğiz. Oh. Gazoz oğlum.
Ben de içeyim.
Aynı bardaktan olmaz. Oh. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bakalım Ufuk'a ne çıkacak.
Dur açayım.
Aç. Ben bakayım ne var.
Evet arkadaşlar, bir tane gofret yiyecek.
Bir tabak. Bak, bir tabak gofret.
Tamam, gofret yiyecek arkadaşlar. Onu da yersin.
Bir tabak. Arkadaşlar getiriyorum.
Evet arkadaşlar, gofret çıktı. Yiyecek. Haydi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar getirdim. Şöyle.
Bir tane ben yiyeyim.
Yok. Vah.
Bir tane, bir tane yiyeyim.
Yok git.
Bir tane. Abi de abi.
Hı.
Bir, bir tane.
Hı.
Bir tane yiyeyim bir tane.
Hı. Hı.
Bir tane.
Yok.
Vermiyor arkadaşlar niye? <laughs> Ha bir tane. Allah'ım senin Allah'ım. Bitir hadi bitir. Evet arkadaşlar. <laughs> Ye. Ya sakin olun yeter ne? Boğazında kaldı. <laughs>
Ne baksın ya?
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir challenge'ler olmak, görüş yapmak üzere, görüşmek üzere.
Hoşça kalın ve
Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.
hoşça kalın ve bay bay.